Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifim var sizlere. Pastane usulü şekerpare hazırladım. O kadar kolay ki yapımı, herkesin evinde bulunan, herkesin kolayca ulaşabileceği malzeme listesine sahip bir tarif bu. Ben sizler için de videoya çektim. Buyurun dilerseniz hep birlikte en başından itibaren nasıl yapmışım izleyelim. Tatlının yapımına öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyorum. 3 su bardağı toz şeker. Bardak ölçüm 200 mililitrelik. Ve 3 su bardağı su ile şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Şerbetin içerisine şöyle birkaç damla limon suyu sıkıp kabuğunu da içerisine atıyorum ve tatlımızın yapımında 100 gram kadar oda ısısında beklemiş tereyağı kullanacağız. Tereyağımı karıştırma kabımın içerisine aldım. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum kabın içerisine. 2 yemek kaşığı yoğurt. 2 adet yumurta kullanacağız. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayıracağım. 3 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum.
Ne yapacağız şimdi?
4 yemek kaşığı irmik ekliyorum. Ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum içerisine. Biraz da vanilya ekleyip yoğurma işlemine geçeceğim. Ve kontrollü bir şekilde un ilavesi yaparak yoğurma işlemine devam ediyorum.
Şekerparemizin hamuru hazır. Yaklaşık olarak 2,5-3 su bardağı kadar un kullandım. Unu mutlaka kontrollü ekleyin. Yumurtanızın büyüklüğüne, kullanmış olduğunuz unun özüne göre un miktarı değişebilir. Kıvamı tam olarak bu şekilde olmalı. Kolay şekil alabilen, ele yapışmayan, çok da sert olmayan yumuşak dokulu bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Şimdi artık şekillendirme işlemine geçebilirim. Şekerparenizi isterseniz yuvarlak şekillendirebilirsiniz, isterseniz de hafif ovalimsi bir şekilde şekil verebilirsiniz. Ben bugün şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alarak şöyle hafif elimin içerisinde yuvarlayıp oval bir şekil vermek istiyorum şu şekilde. Tatlınızın şekli noktasında özgürsünüz. Dilediğiniz şekli, dilediğiniz modeli verebilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine şekillendirdiğim şekerpareleri ekliyorum. Şekerpare tatlımızın şekillendirme işlemini tamamladım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarımın içerisine şöyle bir damlacık pekmez ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar diyebiliriz. Güzelce çırpıyorum. Üzüm pekmezi kullandım ben. Dut pekmezi de olur. Elinizde hangi pekmez varsa fark etmez. Güzelce çırpıyorum yumurta sarısıyla. Ve şekerparelerin üzerine sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi üzerlerine şöyle bir çatal yardımıyla çizikler atıyorum. Çatalla üzerlerini çizmiş olduğum şekerpareleri ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında kızarana kadar pişireceğim.
Tatlımız fırından çıktı. Nar gibi kızardılar. Çok da güzel kokuyor şu anda. Şu şekilde alt kısmını da göstereyim. Çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi artık şerbetiyle buluşturacağım. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Bu detayı lütfen atlamayın. Şimdi öncelikle şu yağlı kağıdı fırın tepsimin üzerinden alacağım. Şekerparelerimiz şerbetini güzelce içtiler. Şimdi üzerlerine şöyle hem lezzet hem de renk vermesi açısından biraz Antep fıstığı serpiştireceğim. Ve servise hazır hale gelecek. Hemen sizler için bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan enfes bir şekerpare tarifi bu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerde, yepyeni lezzetlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.